Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Kaptan Tsubasa videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugünkü öneri maçımızı Aydın Kara kardeşimiz önermiş. Demiş ki Otomo vs All-Star yap abi, sen de Otomo ol demiş. Biz de Otomo oluyoruz. Evet, başlayalım. Çok değişik bir maç olacak. Bakalım kaç tane gol yiyeceğiz.
大友中のキックオフ。
Otomo başladı.
試合開始です。
Hadi bakalım Otomo.
浦部君、
Hop. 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 1 2 3 1 2 3 kelebekler gibi.
パスを出します。
Vay. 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 Bunu beklemiyordum.
ノートラップランニングボレー、はやぶさシュート。
Vay. Güzel açılış yaptık. Oyuncu geçme ya. Geçme işte ya. Geçme. Şu güzel açılışı bozma yani. Evet, güzel olsun. Açılış güzel oldu. İlk golümüzü attık. Evet arkadaşlar. Çok istek üzerine
大友中先取点を奪いました。
Gino Hernandez kaleci moduyla artık 5.
オールスタ ーチームのキックオフ。
sezon muydu, 6. sezon muydu, neydi? Kariyer modu yapacağız.
翼君、
Tabii ki de onu da buradan belirtelim.
浦部君、ボールを奪った。
Oy olarak Gino Hernandez denildi daha çok. O yüzden Hernandez yapacağız arkadaşlar.
うまく味方に渡るか。
Hernandez'e benzeteceğiz.
新田君、飛び越えた。
Ve onda 1-2 gerçekleştirmeye çalışacağız. Hiç ama hiç gol kaleden açılmayacağız. Hiç gol yememeye çalışacağız.
はやぶさシュート。
Kötü bastık ya. Yine 2-3 gündür video gelmiyor biliyorum. Farkındayım arkadaşlar. Ama emin olun yani imkanım olsa gerçekten bütün samimiyetimle söylüyorum, atarım. Zaten imkanım olduğu sürece genelde her gün ama her gün video atmaya çalışıyorum. İmkanı olsun yeter. Zaman olsun yani.
浦部君、ボールを奪った。
Zamanımız olmadığı için maalesef
パスを回す。
böyle gecikebiliyor. Maalesef. Üzülerek söylüyorum bunu. Nitta Show.
はやぶさシュート。
Güzel. Çarpacak. Nasıl biliyordum? Nasıl biliyordum? Hayda. Oo, iki kere çarpma olmaz ama. İki kere çarpma olmaz. İkisi de Tachibana kardeşler miydi ya? Bana mı öyle geldi? Aldık mı? Tekrar aldık. Çok güzel. Tekrar aldık. Hadi Nitta.
バックパス。
Bari çalım atalım da.
新田君、よし、トップスピードで振り切る。
Hayda. İyi, en azından şut çekerken ayak bağı olmazlar. Oha yani. Yuh. Daha ne diyeyim ya. Bu kadar olmaz arkadaşlar yani. Ya bunun üzerine bir de önüne geçerlerse topun daha ne olsun ya. Hadi bakalım.
大したシュートじゃないな。
Yeterince güçlü değil benim için dedi. Ve bana bırakın diyerek Hernandez topu güzelce yumrukluyor.
松山君、
Ah be. Kötü bastık. Güzel.
ボールを奪った。
Girme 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 girme. Çok güzel. Hadi bir orta.
新田君、ボールの落下点に走る。
Vur gelsin ya. Hayda. Burada da mı karşımız? Şu Tachibana kardeşlerden çektiğim nedir arkadaş ya? Bir salın peşimi, bir salın. Hernandez, senin modunu yapacağız. Senin ikizini oluşturup o modla oynayacağız. Haki reis ya. Hadi önüne geçin, önüne geçin. Oo. Geç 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 geç. Hep onlar mı geçecek? Biraz biz geçelim. Kaleci zaten iyi değil Otoman'ın. En ufak hatada direkt gol ya. Affedilmez bir şekilde. Bakalım yenebilecek miyiz gerçekten? Geçer mi? Diaz'dan geçmez. Aha geçti. Çok iyi. Bana gel. Güzel. Hop, aradan sıyrıldı. Güzel. Güzel. Hadi orada be. Şöyle güzel bir pas.
パスを渡す。
Aynen. Aynen yine çok güzel bir vole.
ノートラップランニングボレー、はやぶさシュート。
Çok iyi vurduk. İnşallah oyuncu önüne geçmez diyeceğim. Ama All-Star ya. All-Star arkadaş. Hata da yapmadı. Hata yapsaydı bir ihtimal gol yeme şansı olurdu ama gücü veya azaldı. Dumanlar çıkıyor. Alırsak topu çok iyi olacak. Gol atma şansımız olacak. Ah be.
岸田君、抜かれた。
Alırız hadi. Güzel.
浦部君、ボールを奪った。
Hemen hemen bekletme. Hemen bekletme. At gitme.
ここは他の選手に任せます。
Hadi Nitta. Gol atma şansımız var. Dumanlar çıkıyordu. Gücünü toplamamışsa Gino Hernandez'e bir gol daha atarız.
はやぶさシュート。
Ah be, kötü bastık ya. Neyse. Güzel. Gücü de az. Hata ucu ucuna tuttu be. Ucu ucuna tuttu. Tahmin ettim.
大友のコーナーキックです。新田君、高いボールに合わせ飛んだ。
Topu durdur Nitta. Direkt vur. Oo, gücü de çok bunun ya. Pierre geldi karşımıza. Hayda. Ama tahmin ettim böyle bir şey olacağını.
阿和田君、ボールを奪った。パスを回す。
Jito dur dur, ezme ezme. Dur.
浦部君、トップスピードで振り切る。
Hadi Nitta.
パスを出します。
Vur gelsin.
ノートラップランニングボレー、はやぶさシュート。
Ya yine bugün formumuzda değiliz ya. Kaçırıyoruz. Oyuncuları çarpıyor. Gino da diyor yeterince güçlü değil benim için. Tabii ki de değil. Etten duvar örüyor hasta. Çok uzağa degaj yapıyor ya bu Gino.
Hadi be. Ah be, ucundan kaçırdık ya. Şut çekmesi, şut çektirmememiz lazım. Güzel. Çok güzel. Hop. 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 Oo. Diaz dedi, o hayırdır, nereye zıplıyorsun, yeter. Ya Allstar iyi oynamaya başladı ya. Zaten her zaman iyi oynuyor da. Biz de elimizden gelince yapmaya çalışıyoruz bir şeyler. Güzel.
新田君、よし、なんとか抜き去った。
Bir tane fazla gücünü harcamadan o durdurana kadar. Gitti ya, şut çektirmeyecek bize yine. Dedim ama şut çektirmeyecek diye. Lan nereden geldim ben, kayıyorum. Bizim oyuncular havalı havalı bakıyor ya. Güzel. Nitta'ya geçmez ya. Geçti. Güzel. Güzel. Vur vur vur. Gücün de az, önünde boş. Olsun. <coughs> Hadi bakalım. Güzel. 3 kritikal tuttuğumuz çok iyi. Önde boş. Hadi hata yap. Hadi yine. Yapma be. Yapma be. Yine yapacağını yapıyorsun yine ha. Kime pas atacak? Bu biraz ilerler. Helal sana be. Yapma ya. Hadi. Hadi hadi koş. Bak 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 bak. Yakalasanıza şunu ya. Utanmazsa kaleye kadar gidecek ya. Al Nitta. Vur gelsin Nitta. <clears throat> Hadi bakalım.
Güzel. Önüne adam geçme. Güzel. Güzel, hata da yaptı. Tamamdır. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Bayağı bir çekişmeli geçiyor. Gerçekten. Yani All-Star'dan beklenildiği gibi. Yani şaşırdık mı şaşırmadık.
オールスターチームのキックオフ。
Bit. Hadi. Bit. Bit artık. Bit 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 bit. Bit, uğraştırma beni.
浦部君、ボールを弾いた。
Helal olsun be sana.
新田君、
Vur. Önüne adam geçecek ama yapacak bir şey yok. Son dakikada gol denemesi diyelim. <clears throat> Kötü başladık ama iyi gidiyoruz ha. Çarpmasa bile çok güzel olacak da. Yani All-Star'da da hep Tachibana öne geçiyor. Ucu ucuna tuttu yani. Korner. Korner.
大友のコーナーキックです。平岡君、おっと、ここで前 半終了の笛です。
Olsun. İlk yarı 2-0. Gayet iyi gidiyoruz.
前半、大友リードで 折り返します。
Bayağı bir çekişmeli geçiyor gerçekten.
オールスターチームのキックオフ。
Aramıza yeni katılan kardeşlerimiz var. Hepsi hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Yakala ya.
パスを出した。
Var ya, direkt bir tane güç şut çekseler.
岸田君、パスを回す。
Direkt var ya, direkt yani direkt gol affedilmez. Hop, yakalıyor yakalıyor.
パスを渡す。
Ya orada da kaç kişi tutuyor ya.
パスで様子を見るか。
Nitte'yi kaç kişi tutuyorsunuz arkadaşlar?
ピエール君、ここはパスを出した。松山君、
Hadi alırız. Hadi atlama. King Aki farkını gösterelim bunlara.
一旦後ろに戻す。岸田君、パスを回します。
Gel.
浦部君、スピードに乗ったドリブル。
Gel lan. Gel.
ここはパスを出した。
Güzel. Hadi bakalım.
オートラップランニングボレー、早ったシュート。
Ya niye ben kötü basıyorum ya? Vallahi nazar değdi. Kimin nazarı değdi acaba? Ya ben böyle bu kadar bir maçta bu kadar kötü bastım hatırlamıyorum ya. O kadar yorgun günlerde maç yaptığım zamanda bile. <coughs> Hani gerçekten Alırız o topu. Alırız. Alırız. İşte bu kadar.
パスを回す。
Hadi bir vole denemesi daha.
中尾君、パスを回します。
Vur gelsin. Kötü basmamam lazım.
ノートラップランニングボレー、はやぶさシュート。
Sonunda yani. Güzel. Hadi hata yap. Güzel. Güzel. Gayet iyi. Yalnız 3 level Otomo olsaydı emin olun hayatta yenemezdik. Çünkü şu anda hani ben karşı tarafa fırsat vermiyorum. Fırsat versem bir tane güçlü şut direkt gol yani. Direkt gol. Yani dikkat ediyorsanız agresif oynuyorum. Sırf bu yönden. Güzel. Aldık vallahi. Ya oradan nasıl tek atmasa iyidir diyeceğim. Olsun, 2 attı. Bizim ne gücümüz az ya. Gol geldi demektir yani. Dur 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 dur. Şut çektirmemem lazım. Şut çektirirsen ayva yedik arkadaşlar. Direkt yani. Direkt gol. Hiç kaçarı yok. Çok güzel bir pas. Hadi Nitta. Umudumuz Nitta'da. Vur gelsin. Önüne kimse geçmeden diyeceğim de. Yine geçtiler. Yapacak bir şey yok. Olsun, gene fena vurmadık ya. Bu güce göre de. Ama yani bu topun önüne de geçilmez ki kardeşim ya. All Stars'ı da Tacibana yani. Tacibana bitiriyor bizi bir şeyi. Kaleci kariyer modunu tekrar sıfırdan Hernandez'le başlayacağız arkadaşlar. Çoğu kardeşimiz Hernandez demiş. Ben de alırsam kaydım çünkü aha bak aradan geçiyor değil mi? Hadi be. İki kritikal atsaydım alırdım. Hop. Güzeldi. Yakaladım.
浦部君、ボールを奪った。
Nitte'yi de hiç bırakmıyorlar arkadaşlar. Bir salın ya. Bir nefes alsın Nitte ya. Bu ne ya? Bermuda üçgeni uyguluyorsunuz Nitte ya. Jito ezer geçersin sen. Güzel. Yapma ya. Yine mi oyuncu? Yine. Hep bu Tachibana kardeş. Hep Tachibana. Vallahi. Hep mi geçer arkadaş? Topun her gittiği yerde Tachibana kardeşi görüyorum ya. Güzel. Gayet iyi. Hop. Artık önü boş. İnşallah gelmez.
うまく味方に渡るか。
Bak bak. Ta sağ taraftan görüyor musun? Nasıl geliyor bak. Yine topun önüne geçer. Güzel. Gelecek mi bakalım? Hayret. Hayret beni şaşırttı. Nasıl oldu oradan? Topun önüne geçmedi yani. Korner.
大友のコーナーキックです。高い球に合わせる。
Topu durduracağım arkadaşlar. Güçlü vole vurmayı deneyeceğim. Tabii pas attırırlarsa. Güzel.
なんとか抜き去った。
Hadi geç artık ya. Güzel. Evet. Gelişine Nitta. Kapak fotoğrafını bunu koyarım artık. Gayet çok iyi vurduk. Oyuncu önüne geçmezse diyecektim. Yine Tachibana. Ne çektik arkadaşlar ya. Başlığa da yazacağım yani. Tachibana bitirdi bizi. Öyle yazsam yeri yani. Gerçekten Almanya'nın gri saçlısından daha çok çıktı ya karşımıza.
浦部君、ボールを奪った。
Bir salın bir yere. Nerede? Nitta'yı göremedim ben. Neyse şöyle bir pas atalım.
組み立て直します。
Hı, gördüm.
岸田君、パスを出します。
Uf, şu pasın güzelliğine bakın. Şu orta tarafta tam böyle çok güzel. Gelişine de güzel vuracağız.
Bir de oyuncu geçmezse önüne çok güzel olacak. 4700 gitgide valemiz de güçleniyor. Hadi bir gol daha. Güzel. Güzel. Arkadaşlar dikkat ediyorsunuz. Yani normalde aslında kolay kolay yenilmeyecek bir takım All-Star. Yani Otomo'ya karşı öyle söyleyeyim en azından. Ama şut çektirmemeye çalışıyorum. Eğer bir tane güçlü şut çekerlerse ayvayı yedik yani. Direkt gol. Affetmez. Hangisi çekerse çeksin. Zaten çoğunda güçlü şutu var biliyorsunuz.
パスを渡す。岸田君、クロスを上げた。
Ya niye oraya havadan atıyorsun? Yerden pas atsana. Vur gelsin ya. Sınırları zorlayalım. Gayet güzel vurduk. Gayet iyi. All-Star takımını Hernandez'i bilerek aldım arkadaşlar. Çünkü Hernandez kaleci moduna başlayacağımız için, kaleci kariyer moduna başlayacağımız için Hernandez'i aldım.
ボールの落下点に走る。
Yazacağım kalecinin ismini Gino diye ve kaleci kariyer modu tekrar sahalara girip maçı bitireceğiz. Bu seferki hedefim gerçekten büyük. Yani hiçbir gol yememeye çalışacağım.
なんとか抜き去った。
Gerçekten. Hem bir nevi
何？
hadi bundan da geçerse süper olacak. Ah be. Ah be, olsun. Hadi alırız. Güzel.
澤田君、ボールを奪った。
Tekrar bir gelişine bir pas atalım şunu Nitta'ya.
パスを回す。
Vuralım. Bu seferki kaleci kariyer modunda kaleden hiç evet basamadık yine. Kaleden hiç açılmayacağız arkadaşlar ve gerçekten hiçbir gol yememeye çalışacağım. Yani her çektiğim maçta çok ciddi bir şekilde oynayacağım ve tarihe baş harflerini yazdıracağız. Gino Hernandez'in editleyerek tabii ki de.
Ona benzeteceğiz. Bu sefer tek elle tutamayacak ama çift elle daha sağlam tutacak. En azından onu garanti ediyorum. Hadi çeksinler bakalım bir tane daha güç şutu.
パスを回します。ピエール君、サイドへパス。シュナイダー君、
İyi. En azından vale falan. Ama ona rağmen çok güçlü olacak bak. Yani bir kere daha bassa kesinlikle gol ya. Ona rağmen çok güçlü vuruyorlar yani. Düz yani düz normal vale. İşte oyuncu güç farkı oradan geliyor. Leveller eşit olsa da. Evet. Evet. Urabe. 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 Çok iyi ilerliyoruz. Son gol denemesi. Güzel bir orta. Nitta'ya. Nitta gelişine güzel bir vale vuracak. Evet. Geliyor. Gayet güzel vurdu Nitta. Bakalım. Ya sen nerede çıktın? Evet, sonunda çarpmadı. Bu şansı iyi değerlendirebilecek mi diyecektim. Tabii kaleci Gino Hernandez buna izin vermiyor. Tekrar bir gol denemesi daha Nitta'dan. Gelişine güzel bir vuruş daha gelecek. Bu sefer gol atma şansımız yüksek. Gayet iyi vurduk. Hadi bakalım. Güzel. Çarpmadı. Ya gücü azalmamış bunun ya. Ama olsun, yine de gol attık. Gerçekten gol attık. Bu maçta yani rakibin favori oyuncusu Tachibana oluyor arkadaşlar.
オールスターチームの
Tachibana kardeş bizi yaktı yani o derece. Evet arkadaşlar, bir Tsubasa videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.